Yeniden doğmak için önce kendine sarılmalısın. Ve belki de ilk defa kimse duymasa da kendine söz veriyorsun. Bir daha kendini yok saymayacaksın. Kendi kalbini bir başkasının varlığına teslim etmeyeceksin. Çünkü artık anlıyorsun, bütün savaşlar içte başlar ve en büyük barışı da yine kendinle yaparsın. Biraz eksik, biraz yaralı ama hayattasın ve her nefes yeniden başlamak için bir ihtimaldir. Sen de onunla birlikte ama bu defa sürüklenen değil, yönünü seçen oluyorsun. Belki yavaş, belki sessiz ama kararlı. İçindeki ses artık sana ait ve bu defa yalnız değil, kendinlesin. Unutma, içsel barış dışarıdaki fırtınaları bile hafifletir. Kendinle baş başa kaldığında korkularınla, eksikliklerinle yüzleşmekten korkma. Çünkü en karanlık anlarda bile içinde saklı bir ışık vardır. Bu ışık bazen bir umut kıvılcımı, bazen de en güçlü silahın olur. Çünkü ruhumuzun dili en derin yaralarla konuşur. İyileşmek için önce o dili anlamak gerekir. Ve işte o yüzden kendine verdiğin söz sadece bir başlangıç. Zamanla o söz sana güç verecek, yolunu aydınlatacak. Kendini dinle, kendini koru ve kendinle dost ol. Çünkü hayatın en kıymetli ilişkisi senin kendinle kurduğun ilişkidir. Peki gerçekten kimin için çabalıyorsun? Sevilmek için mi? Yoksa sırf yalnız kalmamak adına mı kendinden vazgeçiyorsun? Kendine şu soruyu sormayı denedin mi hiç? Ben ne istiyorum? Cevabın yoksa başkalarının sesiyle yaşamışsındır. Ama artık bu döngüden çıkmanın vakti geldi. Hayat bir yarış değil ama bir yönü var. Ve yönünü sen seçmediğinde biri senin yerine karar verir. Sessizce, farkında bile olmadan. Kendine dön, kırıldığın yerleri gör. Ama utanma. Yaraların seni eksiltmedi, seni sen yaptı. Unutma, yara izleri utanılacak şeyler değildir. Aksine hayatta kalmış olmanın sessiz tanıklarıdır. Biliyor musun? En çok da kendini affettiğinde başlıyor iyileşmek. Çünkü başkalarını affetmek kolaydır aslında. Zor olan kendinle yüzleşmek. Ama tam da orada başlıyor güç. Orada başlıyor özgürlük. Şimdi tekrar sor, ben buna gerçekten değer miyim? Cevabın evetse devam et. Hayırsa önce kendine inanmayı öğren. Bu yazı burada bitmiyor. Bu bir dönüşümün başlangıcı. Devamında ne mi var? İçindeki gücün hikayesi.